Hepinize merhaba. Bugün evde beyaz peynir nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Hiçbir şekilde maya kullanmayacağız. Sadece peynir altı suyu kullanarak güzel bir beyaz peynir tarifi vereceğim. İzleyin, bütün ayrıntılarını vereceğim peynir yapımının. Sonuna kadar izleyin lütfen. Önce sütçümüzden sütümüzü aldık. Güzelce süzüyoruz. beş kilo sütü. Ocağımıza koyduk, altını açtık. Bu arada dört bardak peynir altı suyunu tenceremize boşalttık. Onun da altını açtık. Onu da ısıtmamız lazım. Evet, dört bardak peynir altı suyunu koyduk. yetmiş dereceye kadar ısıtıyoruz. Sütümüz de ısınıyor bu arada. Sütümüz de seksen dereceye geldi. Yavaş yavaş peynir altı suyumuzu ilave etmeye başlıyoruz sütümüze. Acele etmeden yavaş yavaş ilave ediyoruz. Peynir altı suyunu bir hafta bekletmemiz lazım. Biraz ekşimesi lazım peynir altı suyunun. Bir hafta oda sıcaklığında bekletiyoruz bir kenarda peynir altı suyunu. Bir hafta sonra kullanabiliriz. Bazen süt kesilmiyor. Size bir ipucu vereyim. Bir kaşık sirke koyarsanız, üzüm sirkesi, işiniz kolaylaşır. Evet, peynir altı suyumu bitirdim. Sütümün altı açık. Kaynatmıyorum. Orta ateşte. Evet. Gördüğünüz gibi peynirleşti. Olup olmadığını anlamak için suyuna bakıyorum. Suyunun renginin yeşil olması lazım. Böyle hafif yeşimtırak olması lazım. Peynirimiz oldu. Şimdi bunu güzelce tülbente alıyorum. Bakın suyun rengini görüyorsunuz. Bütün hepsini tülbente aldım. Fazla suyunu atması lazım. Tamamen doğal bir peynir oluyor. Hiçbir katkı maddesi yok. Sadece süt, peynir altı suyu var. Biraz da tuz var. Dışarıdan aldığınız peynirlere ne kattığını, neyse oralara girmeyelim.
Suyunu süzüyoruz bastıraraktan. Şimdi bu çıkan peynir altı suyunu alıyoruz bir bidona. Bir hafta bekliyoruz diğer peyniri de kullanmak için. Evet. Tülbentimin ağzını kapattım iyice. Üstüne bir ağırlık koyacağım. üç kilo kadar bir ağırlık koydum üzerine. Aşağı yukarı beş saat bekleyeceğim. İyice suyunu atması lazım. Evet, ağırlığı koydum. Koydum bir kenara. beş saat bekliyoruz. Evet, beş saat sonra tülbentten çıkartıyorum peynirimi. İki tarafında birer kaşık tuzla, kaya tuzuyla, bakın özellikle kaya tuzu kullanıyoruz. Deniz tuzu kullanmayın. Kristal tuzu ben değirmenden çekiyorum. Un haline getiriyorum. Daha iyi oluyor. Daha güzel nüfuz ediyor peynire. Evet, süzgece koydum. Tel süzgece koymamın nedeni tuzladıktan sonra su bırakıyor peynir. Suyun altı aksın, suyu altı aksın diye altına bir kase koydum. İki tarafını da tuzluyorum. Lütfen kanalıma abone olup destek olun. Tarifleri sevdiklerinizle paylaşın. Tuzladıktan sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ağzı açık olarak kapatmıyorum hiçbir şekilde. Evet, dolaba kaldıracağım şimdi.
Evet, sabahleyin peynirimi aldım. Şimdi tartacağım. Çok güzel kurumuş. Bakalım kaç kilo peynir, ne kadar peynir çıktı. yedi yüz gram peynir çıktı. beş kilo sütten yedi yüz gram peynir çıktı. Gayet güzel bir verim. Denemenizi tavsiye ederim. Başka dışarıdan peynir almayacaksınız bu tariften sonra. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.